İzin vermedi. Evlenmemize de asla izin vermeyecek.
Ne yapacağız peki?
Kaçalım buralardan. Bu mahalleden, İstanbul'dan.
Nereye?
Bilmem. Birlikte olabileceğimiz bir yere, kimsenin bizi ayıramayacağı bir yere.
Macit, bunları sonra konuşsak. Yani eğer şimdi yakalanırsak her şey bizim için çok daha kötü olacak.
Umurumda mı sanıyorsun Neriman? Ben senin için her şeyi göze aldım. Ailemi, her şeyi geride bıraktım, sana geldim. Sen de yapacak mısın bunu? Benimle gelecek misin?
Macit, insanın birdenbire hayallerinden, ailesinden vazgeçmesi biraz zor değil mi?
Benim bütün hayallerim sana çıkıyor Neriman. Bu ne?
Sınav kağıdı.
Nesin o?
Eskişehir yetenek.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bana ne zaman söyleyecektin?
Macit bak. Yani şu an bunları konuşmanın gerçekten sırası değil. İkimizi de çok zor durumda bırakıyorsun, farkında mısın?
Hadi Macit oyalanma artık. Zengin ya. Ay kıyamam. Kız nasıl kaçırılır hiç bilmiyor. Hadi ne söyleyeceksen dışarıda söyle. Çağır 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 çağır. Yandık.
Fahriye kızım. Hayırdır? Ne yapıyorsun bu saatte?
Hayır. Babam.
Sakin ol.
Anlamadım.
Hayırdır. Dır dır dır. Dır. Dır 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 Cihan başımda. Vallahi burama kadar geldi. Nefes alamadım, geldim sizde kalayım dedim Faiz amca.
Sen zaten bizde kaldın. Akşam benden izin aldın ya kızım.
Ay. Ben uyku sersemi ne söylediğimi hiç bilmiyorum şu an.
Sen iyi misin kızım?
Çabuk gidiyoruz. Faiz amca uyandı, tuvalete gitti şimdi. Şüphelendi gibi ama gelebilir yani.
Tamam mı?
Tamam tamam, hadi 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 git ne olur. Ne olur Macit, hadi git.
Pelin! Pelin uyan Pelin! Allah hepinizi kahretsin inşallah. Defolun gidin buradan.
Hanımefendi, bir sıkıntınız mı vardı?
Yok. Hayır, yok bir şey. İyi nöbetler. Gidelim.
Gitti mi Macit?
Gitti gitti. Yanıyorduk Neriman.
Ucuz atlattık, şükürler olsun. Fahriye neden gülüyorsun?
Hayır yani. Koskoca playboy kız kaçırmasını beceremiyor.
Fahriye, bak sinirleniyorum ama.
Ay kız kaçırma meselesi yüzünden kendi başını yaktığı yetmezmiş gibi hani eline yüzüne bulaştırdı, bizim de elimize yüzümüze. <laughs>
Fahriye bak seni gerçekten bu yastıkla döverim.
Acıyor mu kardeşim?
Yok be oğlum. Geçti.
Ne var?
Yok bir şey.
Yok yok, var bir şey. Yumurtlayacaksın sen bir şeyler. Söyle bakayım. Ne var?
Tamam. Ya bu Neriman için kurşunun önüne kendini attığında ne hissettin be kardeşim?
Çok korktum. Hayatta hiç korkmadığım kadar çok korktum Cihan. Ama vurulmaktan değil ha. Ya Neriman'a yetişemesem? Ya ona bir şey olursa diye çok korktum. İlk kurşun bana geldiğinde rahatladım. Neriman kurtuldu dedim. Ama Neriman da vurulunca ölüyorum sandım oğlum. O ölürse ben yaşayamam dedim.
Şinasi var ya, senin böyle bu kadar ha, bu kadar som altından bir kalbin var kardeşim. Vallahi bak.
Anlayana.
Özgürlüğün tadını çıkarıyor Selim Bey.
Herkes sizi konuşuyor anne. Bu durum daha ne kadar devam edecek?
Bunu bana mı soruyorsun sen?
Babam otel köşelerinde, sen peşine adam takma derdindesin.
Beni aldatıyor. Bunu kanıtlayacağım.
Peki, bu peşine taktığın adam bir şeyler bulabilmiş mi bari?
Sen alay et Pelin. İşin dalgasındasın tabii. İkiniz de karşıma geçmiş bana destek olacağınıza alay ediyorsunuz. Tebrik ederim sizi.
Gerçekten artık seni tanıyamıyorum anne. Duygu sen de bir şey söylesene. Sanki sadece benim fikrimmiş gibi annem bana yükleniyor.
Ne?
Annem diyorum. Duygu Hanım da başka bir alemde. İyi misin sen?
İyiyim. Yok bir şey. Pelin haklı anne. Yani bu yaptığın saçmalık. Babama güvenmen lazım.
Bakalım yediği haltlar ortaya çıkınca o çok sevgili babanız hakkında aynı şeyi düşünecek misiniz acaba?
İnanmayın siz daha bana.
Ay, anne yapma böyle.
Duygu, senin canını sıkan başka bir şey mi var?
Yok. Yok bir şey.